Psikopat Oyuncu'nun herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Survival Games'in 4. bölümüne hoş geldiniz. Ceketli Oyuncu ile beraber oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben de ceketli oyuncu yani Burak.
Ha.
<clears throat> Zone 85 map'indeyiz. Çek çek beni çek. Zoom yap bana.
Tamam, çekiyorum çekiyorum, bak bak.
Oh çek çek bak bak çek çek çek. Çek o çek a yeter.
Burak bizim bir rotamız vardı.
Ha, şimdi çek çek.
Yeni bir rota daha keşfetmiş onun üzerine.
Ha, aynen arkamda bir rotamız.
Ha, bu sefer böyle daha iyi oynarız. Güzel olur. Aa, elmas falan.
Abi ben de çakmak taşı bak aldığım güzel şeyleri söylüyorum.
Aa, ben aldım her şeyi.
Of kılıç kılıçlı peşimde.
Elmas falan aldım ben. Aa.
Hayır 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 sakın lütfen lütfen.
O 2 3 kalp.
Hayır.
Nasıl çakıyor lan?
Gelsin o.
Sanki o bebeğin itemlerini aldık. Gel gel. Takayım itemleri.
Tak tak.
Şş, tut şunu tut. Tut.
Neredesin abi? Ha.
Sende ne var? Daha iyisi var mı bilmiyorum da.
Ben aynısı var bende. Artı demir zırh.
Sen şeyi al.
Üstteki epi'yi sen al, orada elmas çıkar.
Yok epi sen al, ben dağa gidiyorum.
Ha tamam o zaman.
Şunu, ben şunu alayım. Bir, şunu iki, şunu al, Allah kafam açtı.
Adam falan gelmesine dikkat et.
Şurada şey var mı?
Ne?
Craft table mı ne? Ondan işte.
Ha yok.
He, şurada olması lazım ya. Var mıydı ki?
Ya ben bilmiyorum daha. Oo Epic'ten neler çıktı.
Tamam, sen epi al. Güzel.
Demir seti.
Oo, güzel çıkmış.
Kafalık dışında.
Helal. Ben de demir kılıç yapacağım ama şunları alayım.
Vallahi sana aç
Boş ver, zaten şey yapıyoruz. Paylaşıyoruz.
Sana demir zırhla şey deri <laughs> şey vereceğim.
Oo, sağ olasın. Benim zaten full orta idare ediyor biliyorsun.
Ha. Abi o dağdaki sen misin? Ne ara gittin oraya?
Ya bunlar ben niye alıyorum? Mal şeyler alıyorum ya. Şuna bak.
Kılıcın falan var mı senin?
Var kötü ama yani.
Taş balta getireyim mi?
Yok taş baltalar hani benimki işte şey.
Bak dikkat et orada adam.
İşte tahta kılıç benimki ya.
Ha, benim de öyle. Bak orada adam falan var ama mağaraya girelim mi? Ben de gerçi şu tarafa doğru gidiyorum ama.
Bir dakika bir dakika. Bir, beni bulsan çok iyi olacak.
F3 artı yap görürsün beni.
Dur bakayım.
Geleyim yanına.
Vallahi F3 artı yaptım da göremedim seni.
Bak bak oradayım. Ha dümdüz gel.
Hala görmüyorum.
F3 artı yap bak.
Heh.
Gel giriyorum ben mağaraya artık gör.
Gir.
Ha, onu sen al. Ben şöyle aşağı doğru iniyorum.
Ben üste çıkıyorum. Sen aşağıya.
Ben yine canları bitirdim lan. <laughs>
Aynen orada çok fena can gidiyor.
Tak tak tak.
O taş kılıç çıktı üstten.
O güzel. Benim açtığım hiçbir şey çıkmıyor lan.
Abi, büyük ihtimal sen de demir set olacaksın benim açtığım epic sayesinde.
Ha.
Oha abi 15 kişiyiz. Niye kimse ölmemiş?
Ben mal gibi gidiyorum şu anda ama.
Abi 3 dakikada çok fena iyi oynadık bence. İyi oynadık derken yani güzel chestler aç.
O epikleri açmadım ya. O yüzden kötü gidiyorum.
Dur bekle, ben sana şimdi epic getiriyorum.
Full ezikleri açtım sağ olasın da. Aa şurada var ikili chest. Aa dur şunu aldım. Şu güzel.
Oha sen bunları nasıl görmedin?
Dur şunu da alalım.
Abi inşallah oradaki sensindir.
Dur ha şöyle.
Abi Epic'ten sana işe yarar bir şey bulamadım.
Neyse boş ver.
Sana bir demir zırh.
Lan niye ayırmışız?
Şey falan. O demir bot da buldum sana.
Helal sen mağaranın sonuna geldi. Orada buluşalım bari.
Peki şu double'ı da açayım. Double burada mıydı?
Daha şu ses çıkarıp duruyor ya şu program. Tık tık deyip duruyor.
Abi çok fena şeylerim var ya. Da bunları da şey yapmak istemiyorum.
Şu bana bak, şu bana bak. Bir öncekinde bir holiday'de coştum. Bir onda kazandım, daha bir kazanamadım.
Ha.
La sen neredesin ha?
Ne yap?
O gelen sen misin?
Hayır. Abi o sen değil.
Ha sensin işte.
Ha tamam gel.
Benim, gel gel. Oha demir set olmuş.
Oo bak bak şimdi, bak şimdi sen bir F5'e bas, kendi üstüne bak.
Tamam hadi at adam yemeden.
Bekle. Üstüne bir bak. Üstüne baktın mı?
Evet.
Şimdi bir de sana attıktan sonra bak üstüne.
Şunları da aldık ya. Oo sağ olasın. Çok güzel oldu.
Hayır.
Çok daha iyi.
Bak şimdi sonra şuraya atacağım itemlara bak bak. Hop. Hop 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 hop. Güzel.
<laughs> Bana şey crafting table lazım. Şey yapayım da demir kılıç.
Ha. Ya atayım sana.
Gel. He olur yay.
Al attım.
Hiçbir şey çıkmamış lan. Ne kadar kötü olmuşum.
Al çakmak taşı da atayım.
Of sağ ol, çok iyi oldu bunlar bana. İyi gel gidelim bari.
Ha gel sana iki tane gizli chest öğreteyim gel. Bak iki tane dedim yani bir tane. Daha doğrusu iki tane.
Gel de çık kavga edelim adamlarla ya.
Gel. Dur dur gel bir. Kavga et.
Lavların içinde falan mı?
Psikopat işte ya. Gel.
<laughs> Başka nerede olacak?
<laughs> Gel gel şu lavın içinde gel.
Aa bak dedim lavın içinde diye. <laughs>
Bak bak şu lavın içine sağ tıkla. Şu kaynağına ha.
Aa aynen.
O, burayı keşfet bak. Şimdi bana hack derler.
Güzel.
Onun içindeki nasıl gördün diye. Şuradan da nokta 1 2 3 yazayım alttan. Onu da görsünler. Sonra report ederler falan. Gel.
Bak sonra gel sana bir tane de epic öğreteyim.
Gel de iki savaşak ya. Adam dövek, bebe dövek.
Gel bak. Şunu aç.
Hani?
Gir. Ha bak o epic işte.
Vay.
Haydi görüşürüz şimdi.
Şimdi kapıyı aç kapıyı.
<laughs>
Kapıyı aç, patlatırım vallahi.
Gel gel. Abi kapatıyordum var ya sen tam gelirken.
Patlattı da bir tane patlıyor. Neyse gel.
Çıkalım. Rotaya devam.
Normal tek oyuncula zannettim kendimi. Hepsi patlayacak falan.
Ha.
<laughs> Baktım tek patlıyor.
Fail.
Lan adam yok mu lan? Hiç adam yok mu?
<laughs> Abi ya rahatlık batıyor mu sana rahatlık?
Böyle gezineceğiz mi?
Rahat rahat bak 10 kişi ilk 10'a kaldı.
Patlıyor. Bir elde. Ama ben yanıyorum.
Abi ben burada öyle durduk yere kimse beni ittirmemişti. Lavda yanarak ölmüştüm salak gibi.
<laughs>
Cidden bak böyle dura dura gel.
Ama bir gün iyi coştum ya. Yine PvP yönünden coştum.
Dırıt dırıt.
İyi saldırıyorum adamlara.
Ay. Saldırgan.
Ama adam yok.
İt. <laughs>
<laughs> Evet mi? Köpek.
Gel gel. Şş, beni çek, çek beni.
He.
Bak bak be.
Nereye çekeyim?
Dur dur. Bak elime bak. Etleri pişiriyorum şurada. <laughs> Ah!
<laughs> Pişir pişir. Gel <laughs> kendine yandın gel ya. Hadi gel mangalcı.
Mangalcı. Videonun başlığı mangalcı Burak.
Tamam videonun başlığı mangalcı olsun.
Bir dakika mikrofonu kapatıyorum. Oda baskını oğlum.
Lan ne oda baskını, gel hadi.
Tamam ya odama girmeyecekmiş annem. Oh. Ortaya gidelim mi?
Gel gidelim şimdi, kafam falan atlarlar benim. Tek başıma çıktım.
Oo sana taş kılıç buldum abi. Hiç bu chestleri görmedim.
Bende zaten taş kılıç vardı.
Var mıydı?
Ben almadım böyle çıkanları.
Ha, okey. Tamam abi neden kızıyorsun ki?
Ben demir kılıç yapacağım, ortaya gideyim. Bir de elmas bulursam elmas yapacağım.
Oo yani diamond var.
Ortadan buldum. Aa adam saldırıyor. Tamam gel.
Gel rotaya devam edelim. Şuradan ortaya gidelim. Gel.
Gel şuradan gidelim gel. He, tamam gel.
Gel.
Orada açılmayan chestler var. Onları açtık gel.
Aynen. Gel.
Şu köşelerde olması lazım. Şu yanlarda. İleride.
Aynen. Gel. Elle.
Ah.
Bakalım.
Ah. Abi zemin bana dayadı.
Nerede var la dayasını? Tamam şu.
Onu sen aç.
Dur şu şeyi de alalım da. Çubuğu da alalım. Ok yapar sonuçta. Böyle diyeceğim ki ok yapayım diye. Sırasını unutuyorum arada. Kötü oluyor. Tabi Burak bir şey anlamadı dediğinden.
Aynen. 400 yapalım.
Envantere okun yapılışını o şekilde diziyorum da. Unutmayın diye.
Aa, İbrahim'le akıyoruz mesaj atmış Skype'tan.
Skype'a mı bakıyorsun?
Aa, dur dur dur. Dur, adam var yukarıda. Uuu, onu ne yiyeceğiz? Bak şimdi efsane video olacak. Uf, yalayacağız onları ah. Ama iki kişiler Samet abi yalamasınlar bizi. Samet abi arkandan adam geliyor. Anam bu sen değil misin ki? Ben...
La oğlum gel gel.
Ana çok karıştı. Oy.
Oha adam full vuruyor. Aa ben de onu vurdum.
Oha adam uş. Adam yalayacak bizi.
Oha aa, o da bastı, o da bastı. Vuramadım ya. Aa bir tane vurdum. Aa onu keseriz aslında.
Abi öleceğim. Uf.
Kestim gel.
Kestik demek istedim herhalde.
Kestik tamam gel.
3 kalbim var, hala da canım iniyor.
Alt nema yok yok tamam. Ben bu itemleri ne yapacağım oğlum ya?
3.
28 ok var. İster misin?
Abi şurada ikili team var, kaç. Canım çok az yoksa.
Sallıyor mu?
Vallahi F çarpı A yap abi, kulenin içindeler.
Tamam hiç boş ver, hiç bakmayayım. Gel gel. Gel kaçak.
Gel gel saldıralım, gel saldıralım.
Dur oğlum gel, item atayım sana, ok atayım gel.
At.
Tut şu okları. Ya saldıralım.
Aa bak ok attılar, gördün mü?
Buraya kayıt yapacaktım aslında.
Ha.
Sonra içeriye girdiler, oda basın işte. Sonra mal mal etrafa vurdum. <laughs>
<laughs> Etrafa vurdum. Ne oluyor dedim ama. Oh.
Dur dur bekle, yemek yiyeyim. Tamam gel.
Benim de canım az.
Oo bu arada elmas kılıç yapacağım.
Oh.
Gir şu. Aa dur beni bekle. İçeri girdin.
Dı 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 dı.
La içeri girdin, giremiyorum içeriye. La yine giremedim ya.
Gel gel açtım gel.
La <laughs> yine giremedim o.
Abi sen <laughs>
Değilim ondan değilim.
W ya. Aa tam üstümüze dur dur bak bak. Dur dur hayır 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 gitme gitme.
Dur beni bekle.
Yazık ya, iki demir setlinin gazabına uğrayacak.
Gidek gidek.
Oha Samet abi.
Oğlum oha oha nasıl düştüm lan?
Aa, abi hayır çok fena canımız gidiyor. Hayır hayır hayır. Bak hayır diyorum. Hayır hayır. Hayır dur.
Oo dur ben indireceğim onu. Dönerken canım gidiyor.
Abi hayır yapma yapma.
Bir kalbim var benim.
Abi hayır git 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 buradan git buradan. Git hayır gelme git.
Oha dur bekle, bana vurma, ok atacağım.
Git.
Oğlum oda basını yapmayın bir ya. Çekil çekil. Ok atacağım ok.
Ok yok.
Helal.
Oha. Kestim.
Helal. Bir üste çıkayım ya.
Oha abi bu ne? Abi şu ne? Şunu bir alsana. Seyircilerimiz görsün. Şu ne abi?
Ne ne?
Şunu alsana abicim.
O elindeki ne lan? Mor bir şey var elinde.
Aynen o ne abi? Bir envanterinden bir şey at da bir al onu.
He dur la, bir envanter doluymuş. Çöp envanter. Dur şunları bir atayım ya. Dur gel.
Diamond var mı Diamond?
Var var iki tane.
Oo bende de bir tane var da.
Bu ne la? Jet fuel verimlilik 5 falan diyor.
<laughs> Aynen.
Şöyle atalım.
O 60 saniye sonra deathmatch adam tek. Video çıktı çıktı.
Aynen çok güzel oldu.
Var ya, yemin ederim kıskanıyorum abi. Bütün güzel videolar, bütün güzel bölümler sende çıkıyor ya.
Tabii oğlum, iyi oynuyoruz tabii. Öyle oluyor yani.
Bu dünyayı ya. Bana niye güzel video çıkmıyor? Benim niye ekmeğim yok?
Gel gel aşağı falan inme. <laughs> Ondan sonra finale kalmadan ölürsün falan. Kötü olur yani değil mi?
Oo baba baba.
Şu elmasları atacağım.
Aa.
Sen de eşit oluyorum ya, o yüzden atacağım.
Hayır hayır vallahi küserim. Allah canımı alsın, ben de yumrukla dalarım sana. Allah canımı alsın benim.
Tamam hadi.
Uf büyük emrettim. Keşke etmeseydim. Neyse. Oh adam adam o adam.
O zaman ikimize bir demir kılıç yaparız.
Aynen. Hayır sen elmas ben demir. Abi yapma, ben de videoda eşit olmamıştım.
He doğru, sen bana nelerle dalmıştın değil mi? Hatırladım.
Oh o son 10 saniye sayın seyirciler.
Şimdi hatırladım.
Evet, türbülansa giriyoruz. Ah.
Bütün yemekleri attım, envanteri boşalttım, can sıkıntısı.
Kemerlerinizi bağlayınız. Oh yeah.
Şu fuel hatıra kalsın.
Niye adam benim yanımda? Iy fakir. Ay yazık. Ay <laughs> yazık ya.
<laughs> Gariban. <laughs> Aha vuramadım. O adam benim oğlum, bırakmayın o adam.
Oha.
O adam bırak. Benim.
Benim lan çık git. Abi keseceğim.
Lan sen.
GG ben kestim.
Ben kestim.
Ya yürü.
Çok bir saldırdım. Adam vuramadı la. Adam vallahi delirdi.
Diamond çıktı mı adamdan?
Ha yok, daim falan çıkmadı.
Adam zaten fakirmiş.
Birkaç tane şey çıktı. Bak sıraladım, doğru mu? Aa yine yanlış çıkmış la. Ha doğru. Al al. Şunlar senin olsun.
Şimdi bak çarpılırsak karışmam.
Ah.
Hazır mısın?
Bir dakika ya, şeyleri attım ya.
Çabuk abi. Oo iki kişi de bizi izliyor.
Ha, başlat.
Bir dakika bir dakika.
Ne başlatması ya, kafam gitti.
<laughs> Ha tamam, hazır mısın sen?
Başla diyecektim ha.
Bekle, tam karşılıklı geçelim.
Şu eski atalım.
2 dakika sonra deathmatch bitiyor, çabuk.
Eski.
3, 2, 1, go. Oha ben yayı çekmedim yazı yazacağım diye. Gel. Ay. Ay fake.
Dur da bir yemek yek ya. Aa gitti.
Ah oha. Ah.
Oha, okumu düşürdüm.
Abi çarpılacağım.
Okumu düşürdüm oğlum. Oha.
Of. 1,5 kalp.
Okumu düşürdüm ya. Yayımı düşürdüm. Vuramadım o yüzden sana.
<laughs> GG.
Neyse eğlen. Dur ne diyelim.
Aa.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Abone olursanız da güzel olur. Ne diyek başka? Hadi iyi günler, iyi oyunlar, görüşmek üzere.
Bye bye.